Biraz o tarafa gidelim mi? Şu matı birazcık kenara alak ya. Biz sanki kullanacağız her yeri.
Evet, dev karşılaşma başlıyor. Goril Eren ve <clears throat> ve Garip Oğuz. Evet, Oğuz pes etti. <laughs> Eren'in ihtişamı karşısında Oğuz pes etti. <laughs> Bir de gurbet yarası var hepsinden de. <laughs> Oğuz Edward Dönmez'e atarsın. Söyleyin <laughs> memleketten bir haber mi var? <laughs> Siklet farkı. <laughs> Oğuz çırpınıyor mu? Kapıyı açayım, merdivenlere gidin istiyorsanız. Eren şu an saniyede elli kalori yakıyor ama. <laughs> Yoksa horlama problemleri. iCloud da olacak hadi amına koyayım.
Son.
Kaç dakika oldu?
üç dakika beş saniye.
Oğlum üç dakika değil mi bir on?
Sana yarım saat oldu değil mi? <laughs> Oğlum tüm, tüm katı dolaştınız amına koyayım. Yeter, millet rahatsız oldu. Tabii bitti. <laughs>